Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle bir kukla yapacağız. Ve sizden bir ricam olacak. Bu kuklanın adını siz bulacaksınız. Hazır mıyız? Başlayalım o zaman. Öncelikle malzemelerimizi söylemek istiyorum. Bir adet çorap ve iplerle oluşturduğumuz saçlarımız ve gözlerimizi oluşturacak pinpon topları ve renkli toplar, bir adet dilimiz kalp şeklinde ve ağzımızı oluşturacak kartondan yaptığımız ve üzerine siyah keçe ile örttüğümüz bir adet kartonumuz. O zaman hazırsanız başlayalım. Öncelikle çorabımızın ağız kısmından keseceğiz. Kesmeye devam ediyoruz. Çorabımızın ağzını kestik. Sonra kartonumuzla yerleştiriyoruz. Ve kestiğimiz kartonu buraya yapıştırıyoruz. Ağzımızı yapıştırdık. Evet, bunları yaptık. Sonra saçlarımızı yapıştırıyoruz.
Saçlarımız oldu. Saçlarımızın önüne böyle güzel böyle toka yapabiliriz. İstediğimiz renkler olabilir. Tokamız hazır. Böyle bir tokamız var. Sonra gözlerimizi yapıştıracağız. Ama gözlerimizi yapıştırmadan önce pinpon topunu aynı bu şekilde siyaha boyayacağız. Gözleri boyadık. Şimdi bunları yapıştıracağız. Gözlerimiz hazır. Sonra ağzımızı yapıştırıyoruz. Ve kuklamız oldu. Sabırsızlanıyorum denemek için. Kuklamız oldu. Merhaba. Benim adım ne olsun?
Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Sizinle tanışmayı da sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle yapacağımız çok fazla etkinlikler var. Sizlerle kitaplar okuyacağız, oyunlar oynayacağız. Çok sabırsızlanıyorum. Sakin ol biraz. Sizlerle güzel mi güzel etkinliklerle bekliyoruz sizi. Ve adını yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs>